Bu yıl beni en çok yoran şey soğuklardan ziyade şimdi de yavruların birbiriyle tutması oldu. Yavrular artık tutmaya başladı. beşinci aylarının ortasındalar. beş aylık on beş günlükler. Şimdi birazdan kümese gideceğiz. Şu arabayı bir dolduralım. Yavrulara bakacağız, gözden geçireceğiz. Bu yılki durumu da, yavruları da her şeyi bir gözden geçirip şöyle güzel bir e, sohbet videosu yapalım istiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Herkese desteği, katkısı için çok teşekkür ediyorum. Kanalımız çok büyüdü ve daha da da büyüyeceğine inanıyorum zaten. Rekorlar kıracağız bu işte. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Selamlar, saygılar olsun herkese. Görüşmek üzere. Etliklere bakın, etliklerinde maşallah var. Koskocaman oldular böyle pırıl pırıl. Bu etlik değil yalnız. Pırıl pırıl oldular. Bunların da satışına devam ediyorum. üç üç, beş beş, on on. Bu şekilde kazların orada kavga çıktı galiba. O şekilde gönderiyorum bunları da. Baba ballıya bak, baba bak horoza. O orada tavuğa kafa tutuyor. Orada gitmiş horoza. Şşş. Ha bunların başlarını bıraktım mı? Devamlı burada iş, iş de yapamıyorum ki. Bir sürü de iş var. Diyorlar abi niye video yapamıyorsun? Nasıl yapayım video? Bunlardan kalan vaktimi de. Yani sen var ya kapatılmayı hak ediyorsun artık ha. Bakın yüzüne dikkatli bakın, taze fırından çıkmış. Nereden geliyor belli değil. Arkalarda bir yerde tutmuşlar işte. Bu şekilde bu şekilde tutuyorlar. Küçük yavru kazların başında, kazlar gidiyor ya aşağıya doğru. Bakın gitmiş başlarında oturmuş. İşte köpekleri biraz kendi hallerine bıraktığınızda bu şekilde kendilerini yetiştiriyorlar. Bak.
Bana bakıyor şimdi. Kuyruğunu salladı, tanıdı. Şöyle kazların başında şimdiden kendini yetiştiriyor, alıştırıyor, nöbet tutuyor. Şöyle içeriye giriş yapalım. Bak! Şşt! Baba tavuklar da ayrı bir ayrı bir dert. Buradaki grup iyi. Bu yıl piliçlerden çok memnunum. Piliçler tam istediğim gibi. Yavrular, erkek yavrular, horoz olacak yavrular gerçekten çok güzeller. Tat veriyorlar. Şimdiden tat veriyorlar yani. Yarın öbürsü gün zaten kapatacağım. Fazla e, müsaade etmeyeceğim birbirlerine ezmelerine. Şöyle bir altı aylık olsunlar istiyorum. Horozları da dışarıya çıkardım. Çok aşırı derecede memnunum yani erkek yavrulardan ve piliçlerden özellikle. Piliçler erkeklerden daha üstünler ama. Kümesimizde zaten günlük temizlik yapılmış. İçerisi pırıl pırıl. Sadece üç horoz içeride. Bunlar zaten ayrı baktıklarım. Daha önce söylemiştim. Bakın bu yavrunun da çok böyle güzel bir yavru olacak. Işık var. Sürüye hakim olmaya çalışan güzel kaliteli bir yavrumuz. Bak o yavru köpeğe vuracak. Tavuk kış. Arada köpeği de didiyorlar yavruları. Öyle dağılmışlar, geziyorlar kendi kendilerine. Bu da ballının sürüsü. Bu grup kendine sürü yapmış. Bayağı bir çektirdi yavruları ama. Ballı bayağı bir zorladı. Birkaç tane göstereceğim şimdi. Benim kızım da burada. Gel bakalım, gel.
Görüyor musunuz yavruyu? Bembeyaz etmişler yüzünü. Yonuk yonuk olmuş. Ama bunlar da yerinde durmuyorlar yani. Bunlar da tam istediğim kıvamdalar, biliyor musunuz? Aslında tutmasını istemem yavrunun. altıncı ayına kadar böyle sessiz, sükût, yedinci ayına kadar büyüsün isterim. Bazı insanlarda görüyorum, çok kıskanıyorum onu. Yavrular altı yedi aylık olmuş pırıl pırıl. Bizde öyle bir durum söz konusu kesinlikle değil. Ta kanalı açtığım gün söylemiştim. Göreceksiniz dördüncü beşinci ayda başlayacaklar diye. Piliçleri görüyor musunuz? Harika tüyleri var. Harika kalemleri, harika fizikleri. Gerçekten dört dörtlükler. Bu tavuk piliç değil. Bunun haricinde hepsi bu yolun piliçleri. Kartal yavrusu gibiler yani. Bunlar yorulmuyorlar tabii. Tutmadıkları için. Horozlar tuttukları için sıkıntı oluyor. Yine küllümün üçüncü nesil kızı var. Yani küllünün kızının kızının kızı. Arap tavuğumun yine aynı şekilde. Bunlar kümesin başları. Daha doğrusu başlarının kızları. Bu yine kendi horozumun yavrusu. Çıta gibi, çivi gibiler böyle. Şimdi bu hasta gibi görünebilir gözünüze. Bakın fırından taze çıkmış, görüyor musun? Kim bile nerede gitmiş, işlerini halletmişler. Bunlar işte bir milli afetler. Mesela bunu o şekilde uyuyarak gören hasta diye ilaç verir. Şimdi biraz sonra buna krem, merhem ne gerekiyorsa elimden geleni yapıyorum. Birkaç gün sonra tekrar toparlayıp kendine geliyor. Şuna bakar mısınız? Hal bırakmadılar birkaçında. Zaten zayiat var ister istemez. Ki bu işi yapan herkes bilir. Kalite bir nebze tutmuşsa gerçekten hayvanlar kendini gösterir. Bak. Ne göz kapağı kalmış, ne yüz kalmış. Bunlar işte hep arkaya kaçanlar, işte arkayı da kapatamayız. Çünkü o çıkışı kapatırsak eğer, Arap tavuğum burada bak. İçeriye giriyor. Kapılarda böyle bu kapı aralı, bura civcivlerin yere. Ben burada olmayınca yağmur falan yağarsa hemen içeriye kaçsınlar diye. Dışarıdan da içeriye yağmur girmesin diye. O şekilde onun için aralı. Gelelim horozlara. Horozlar çok iyiler. Tüydeler şu anda. Yeni girenler var. Çıkmaya yakın olanlar var. Yavaş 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 toparlıyorlar, düzeliyorlar. İşte bizim kümesimizin ham maddesi. Her şey bununla başladı.
Bu da benim arkadaşım. Biliyorsunuz. Omuzumdan inmez. Bu kafesleri yaptığımız çok güzel oldu. Akbaba, Akbaba keyfi yerinde. Tamam, seninle ilgileneceğim biraz sonra. Dur. Şu videoyu çekelim. Burada bizim kızlar var. Dışarıdakiyle anlaşamayanlar. Bunlar kafeste özel özel bakılanlar. Ee, bunlar ana kızdır. İkisi de çirkef. Dışarıyla hiçbir şekilde anlaşmazlar zaten. Onun bir yuva eşi daha var. O da içeride. Kafeste bakıyorum. Genelde bunlara kafeste bakıyorum. Zarar görmelerini istemem çünkü. Bir kümesin ham maddesi tavuktur. Tavuklara yani böyle değer verilecek, altın kıymetinde muamele görecek. Benim yaşlı kızım da burada. Tüy de şu anda yine. Gel bakalım. Gel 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 gel. Şuna bakar mısınız? Hepsi tüyde olduğu için kendini göstermez şu anda da. Lan! Şuradan bu tarafa atlayınca artık kontrol bizden çıkıyor. Burada bir yerlerde tutmaya başladılar mı? Ne oluyor? Şuna bakar mısınız? Hepsi yonuk yonuk olmuşlar. Şimdi yarın öbürsü gün bizim bu piliçler de e, tavukları zorlamaya başlayacaklar. O durum işte çok hoşuma gidiyor. Yani başarmanın vermiş olduğu duygu. Bakın küllünün üçüncü nesil kızı dediğim orada yine kafesteki tavuğun kızı. Kuyruğu yere değecek, görüyor musunuz? Harikalar ya bunlar. Bak köpeğe vuracak. Şşş. Araplarım zaten. Hadi. Arapları millet gel oğlum buraya gel. Gel buraya gel. Tozun gel. Sahibin gelmedi, sen almadı. Annenle kaldın. <laughs> Ne oldu? Diğer kardeşlerini aldılar. Bu kaldı burada, annesiyle kaldı.
Şu Arap'ı bir gösterebilsem, Arap için uğraşıyorum da. Diğerlerine nazaran bakın. Gel kızım. Görüyor musunuz? Neredeyse ballı kadar. Zor yetişiyorlar ya. Yetiştirmek büyük sıkıntı gerçekten. Hint ırkı yıllardır uğraşırım. Hiç böyle çiziksiz yavru yetiştiremedim. Aslında büyüyünce de horozlar çiziksiz gibi görünüyor değil mi? Ama işte bak ben oradan çıkıyorum. Telin bu tarafındayım. Kimisi gidip horoza dikleniyor kafeste diye. Kimisi tutmaya başlıyor. Ortada da horoz yok. İş yapıyorum ama yedi yirmi dört bunların başında iş yapıyorum yani. Bunlar da yakın zamanda nasibini <laughs> alıp düzelenler. Arap yavru koskocaman olmuş. Bunlar işte geri kalıyor. Tuttukları için inatlarının yüzünden geri kalıyorlar. Tabii siz tedavi ediyorsunuz. Mesela ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tedavileridir, bakımlarıdır, uğraşıyorum ama zor yani. Meşakkatli iş. O yüzden ne kadar kayıp olacağını. Heh. Şuna bakın, gitmiş nereye çıkmış. Bununla yüzü gözü çok kötüydü. Görünür mü bakın. Birkaç tanesi cüsse olarak çok güçlüler. Aynı zamanda el olarak da çok güçlüler. Sıkıntı veriyor. Çok sıkıntı veriyor yavrulara yani. Yavrular kaldıramıyor onu. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın bu horozun yavrunun sol tarafı iptal. Göz kapağı küçülmüş. Bunun kafasında bakın ödem var. Yine temiz bir tane ballı var. Ballı da zaten hani cüssenin vermiş olduğu bir özgüven var, güç var, boy var, fizik var. Ballı da harcıyor karşısına geleni. Artı diğerleri zaten yerinde durmuyor. Durmadıkları için bak bu tarafını da göstereyim. Göz kapağı iptal olmuş yani.
Kemikliler, kalemliler, güzeller. İçeriye aldıktan sonra daha iyi olacaklar. Durum bu. Bundan ibaret yani. Yavrular bize gerçekten zor verdi. Bu yıl sanki biraz daha fazla hem kendilerine zor verdiler hem bana zor verdiler yani. Yürüyemiyoruz. Öyle o hale getirdiler ki birbirlerini, işler çığırından çıktı artık. Dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar olsun. Kapanışı da fıstıklarla yapalım. Oh, çok tatlısınız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar olsun. Kendinize dikkat edin. Mutlu olun. Selametle kalın.